İnsanlar gün geçtikçe hızlanan, hızlandıkça değişen ve gelişen bir medya organı ile karşı karşıya.
Sosyal medya adeta hayatımızın bir parçası oldu. Orada fotoğraflar paylaşıyoruz, arkadaşlıklar ediniyoruz. Ancak ikili ilişkilerin dağılmasına da zemin hazırlıyoruz.
Kullanmasını bileceksin. Yani aileyi hem yıkar hem yapar.
Daha doğrusu benim aile hayatımda sosyal medyayı hani eşimin kullanmasını istemem.
Siz kullanıyorsunuz ama.
Şimdi ben kullanmayı kullanıyorum ama evliliğe zarar verdiğini düşünüyorum.
Yani hani eşler açısından da yani çok aşırısı, tabii her şeyin aşırısı zararlı yani.
Sosyal medyaya dikkat. Her ne kadar uzaktakileri bize yakınlaştırsa da yakınımızdakileri de uzaklaştırabiliyor.
Yapılan araştırmalara göre sosyal medya ilişkilerin dağılmasına zemin hazırlıyor. Öyle ki birçok insan hayat arkadaşını sosyal medya aracılığıyla bulurken birçok insan da evliliğini ve ilişkisini sosyal medya nedeniyle bitiriyor.
Evet, bitiriyor.
Neden sizce?
Yani güvensizlik oluyor, her şey oluyor bence. Sosyal medya kullanılmaması gerekir diye düşünüyorum.
Duruma göre değişir. Kişinin kullanım şekline bağlı.
Aklı başında insan için neden olmaz? Niye neden olsun ki? Şahsen benim fikrim olarak neden olmaz.
Çünkü ben de evliyim ve çok mutluyum, hiç gerek duymuyorum.
Kimileri sosyal medyanın evliliği bitirdiğini düşünüyor, kimileri ise yararlı kullanıldığı zaman hiçbir sakıncasının olmadığına dikkat çekiyor.
Kendim de kullansam zarar verdiğini düşünüyorum. O yüzden yani kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Ha, kendim kullanıyorum. Kullanmıyor değilim ama sıkıntılarını yaşıyorum.
Zaten o evlilik demek ki sağlam temeller üzerine kurulmamıştır. O da zaten sosyal medya değil, başka türlü de bitebilir. Hani benim sıkıntım yok. WhatsApp'ta kullanıyorum, Face'te kullanıyorum, Instagram'da kullanıyorum. Sıkıntı yok.
Evet oluyor.
Neden?
Yani şu gereksiz paylaşımlar oluyor. Daha doğrusu mesela şimdi biri paylaşım yaptığında hanımından gizli ya da ne bileyim gizli olmasa da farklı bir paylaşım yaptığında, yani biri onu takip ettiğinde, eşi falan gördüğünde bu kim diye falan sorduğunda yani önemsiz tatsızlıklar oluyor.
Hani kullanan kişinin kullandığı, girdiği yerlere göre değişir tabii. Bir de güven meselesi. Hani karşıdakine güveniyorsanız eşiniz, dostunuz, akrabanız sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama hani çocuklar açısından çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Şu an mesela okullar da kapalı malumunuz gibi. Çocuklar sosyal medyadan başka bir şey kullanmıyorlar. Sürekli internetteler. Sen interneti anne baba olarak sen de kullandığın zaman çocuklar gayet normal karşılıyorlar.